Evet arkadaşlar, bugün e, Mi on bir Lite e, telefonu açıyoruz. Bakalım nasıl bir e, manzara çıkacak karşımıza. Xiaomi alacağız. An, e, annemize hediye. Bakalım, açıyoruz. Şu şekilde kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinden. Bu şekilde bir kutusu var. Bu şekilde bir koruma ambalajı çıkıyor önümüzde. Bu şekilde bunu açıyoruz. Evet, şu şekilde telefonumuz çıktı. Ön kamerası şurada. Bir kılıf çıkıyor içinden. Şeffaf bir koruma kılıfı. Kurulumunu yaptıktan sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Şu şekilde şarj kablosu çıktı. Ee, ve e, bir dönüştürücü ve bir kılıf çıktı, koruma kılıfı. Ve bir saate yakın elli beş dakika kadar, elli yedi dakikada yüz şarj oluyor.